Evet arkadaşlar, şu anda bir Merkez Bankası soygunu gerçekleşiyor. Biz de polisler ve güvenlik ekipleriyle beraber o noktaya doğru ilerliyoruz. Şu an arkada konvoy halinde e, ilerliyoruz, evet. Arkada görmüş olduğunuz gibi bir zırhlı araç yanlarında polisler asılı. Herkes tam takır hazır ve olay yerine ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yanında sağlam görünümlü, e, yırtıcı ve parçalayıcı araçlardan var. Araçları kaldırıp havaya atabilmek için. Şu an polisler, evet çekene polisleri de hazırlıkları alıyorlar. E, şu an polisler de tam teşkilat bir şekilde hazırlıkları yapıyorlar. Bize buradan ayrılmamızı söylediler. Ve dışarıya bir kişi çıktı galiba. Evet evet, gel böyle gel, böyle gel, böyle gel.
Beni duyabiliyor musunuz?
Böyle gel, böyle.
Evet.
Ee, pazarlık yapmak istiyorum.
Şu an
Rehineyi vurmayın.
Dışarı çıktı ve hemen pazarlık yapmak
Şefim,
Pazarlık yapmak
istediğini söylüyor.
emir komuta.
anlaşıldı. Bir pazarlığını dinliyorum.
Pazarlık yapmak Ben telsizden onay geçmediğim sürece belli bir süre sonra rehineyi vuracaklar. Konuşmamız esnasında silahımı indireceğim. Lütfen aynısını yapın. Belli başlı isteklerimiz olacak.
İndirdim.
Arkadaşlar belirtilen bölgeler kapatıldı mı?
Ee, Yosef Bey, doğru mu?
Evet şu anda
Nereden biliyorsun adımı?
Bizim de adamlarımız var Yosef Bey, sizin için.
Öyle mi?
Evet şu anda operasyon gerçekleşiyor.
Dinliyorum. Devam et.
Biz bir röportaj vermek istiyoruz.
Pazarlıktalar şu an.
İçeriye arkadaşları alın. Hiçbir şekilde rehin alınmayacaklar. Size söz veriyorum. Bunun karşılığında paranın bir kısmını size verebilirim.
Evet, şu an bizi istiyorlar.
Eğer ki içeriye medyayı sokarsam paranın bir yarısı benim.
İçeriye bizi istiyorlar.
Hiçbir şekilde içeriye rehineleri sokma.
<laughs>
Ha, elimle sana rehine mi vereceğim?
Evet, şu an bizi içeriye, içeriye istiyorlar.
Rehine değil.
Ve bizi aramekte ısrarlı galiba polis görevlileri.
Bizim zaten bir rehinemiz vardı. O da çok zeki bir şekilde Bizim içimizden biri rehine. Eline zorla
Olumlu.
Olumlu.
bantla silah bağlandık ve ağzını susturduk. Hangisinin rehine olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Rehineyi vurmayın arkadaşlar, tamam.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Rehineyi kendileri gibi kılıktan kılığa sokup
Arkadaşlar gelirse sana şunu söyleyeyim.
e, elinde zorla silah bantlayıp kendi aralarına almışlar.
Eğer ki o arkadaşları ben içeri sokarsam ve bir daha çıkmazlarsa emin olun hakkınızda hükmü direkt verir.
Yosef Bey, kiminle konuştuğunuzu bilmiyorsunuz.
İçerideki... Emin ol sen de karşındaki kişi.
Hep bizi istiyorlar, gel böyle kameraman gel böyle, ne olur ne olmaz. Gel biraz daha böyle.
Yosef.
Aynen böyle böyle.
Rusya.
Evet. Laz beni ara girmem içeri yalnız.
Hey hey.
Bu kadar mı? Rusya mı?
Beni içeriye sokamazsın yalnız. Evet sen. Evet.
Burada mı çekeceğiz ya? Dur gel gel ayak altında gel gel gel.
Gel.
Gel hele gel.
Laz gel.
Dostum ilerlemezsen rehine vurulacak.
Gel. Bak.
Çık buradan. Çık buradan.
Çekeyim işte. İyi çık ya. Ya şimdi bu Gogo şerefsizine önce birkaç bir şey söyleyeyim.
Hı. Evet.
Söz vermek başka bir şey vermeye benzemiyor. Biz yıllardır dağlardayız. Bilirsiniz.
Hı hı.
Haberlerde çıkıyor zaten. Haber yapıyorsunuz bizi.
Evet.
İşte yol kesme olsun, eylemler olsun. La bu şerefsiz geldi dedi ki bize. İşte biz ya, şey yapın, teslim olun dedi. Yani af getireceğim dedi. Teslim olun dedi. Oyunuzu bana verin dedi. Ula dedik tamam hadi biz giyindik miyindik dağdan indik şehire indik. Oyu verdik la bu şerefsiz başkan seçildi ne arıyor ne soruyor.
Hı hı.
Ula hep böyle bir vaatler boş. Polis hala peşimizde. Bu mu la adamlık?
Anladım.
Bu mu oğlum adamlık?
Yaklaşmayın, rehineyi vurdurturum. Yaklaşmayın, yaklaşmayın,
Anladım.
He?
yaklaşmayın. Uzaklaş, uzaklaş,
Sizin
Bu adam söz
uzaklaş.
şikayetiniz?
vermedi mi?
Sizin şikayetiniz Gogo Başkanı yani.
Tabi lan bundan lan başka ne olacak?
Uzaklaş, uzaklaş. Biz buraya hakkımızı aramaya geldik.
Oğlum adam olun lan azıcık.
Uzaklaş. Röportaj bitince alacaksın.
Hakkımızı arayacağız oğlum bak. Vallahi çok sinirliyim şu an. Elim ayağım titriyor benim zaten.
Hı hı.
Konuşmasın lan.
Anamızı babamızı dağda vurduğunuz gibi bizi vurmadığınızdan emin olmak için.
Susun lan. Şerefsiz herifler.
Evet. Şu an sinirlisiniz biraz galiba.
Yani işte biz bundan sinirliyiz tabii ya.
Emin ol vurmaya çalışsak zaten çoktan.
Niye sinirli olmuyor arkadaşım? Adam bana af vereceğim dedi. La oyumu vermişim af vermiyor.
Yusuf Bey.
Peki siz bunu ona karşılıklı bir eylem olarak mı?
Tabi la eyleme dökecek. Ne dökeceğiz başka? Biz de sesimizi duyurmak, halkın kardeşliğin sesini duyurmak için bu eylemi yapayım.
Bir gün vurmak istesem üçümüz de aynı anda şu anda vurabilirim.
Yani siz terörist olduğunuz değil, halkı kardeşi olduğunuzu
Rehinenin hayatını riske atar mıydın Yosef?
La
savunuyorsunuz.
Bir de açıkçası atardım.
tabi biz burada sallın halkı haklarını savunuyor.
İçeride insanlar var Yosef.
Böyle şerefsizlere söz veriyi yapmıyor.
Üç kişi olduğumuzu nereden çıkardınız?
La yarın bir gün benim halkımdaki insana verdiği sözü yerine getirmeyecek mi bu adam?
Benim de bazı...
Daha bana verdiği sözü tutmuyor bu adam.
Hı hı.
Yalansa yalan desene kardeş.
Yani
Yalan mı?
doğrudur, doğrudur beyefendi. Doğru. Doğru.
He, bu adam bana daha verdiği sözü tutmuyor. Yarın bugün sivil halkın sözünü mü tutacak? Böyle başkan olmaz olsun.
Doğrudur.
Onun sıfatına tükürer.
Yosef Bey.
Bana bak yaklaş.
Yani siz
Kamera aç çek çek çek.
Siz de.
Yaklaş.
Siz de.
çek çek las çek çek las.
Gogo. Oğlum iki elim yakanda vallahi billahi seni bitireceğim.
Bir şey soracağım.
Evet.
Göreceksin. Bu burada kalmaz kardeş.
Bu eli kanlı başkanı siz gerçekten korumalık görevi yaptınız.
Görecek bu.
Arkadaş bize silah doğrultmazsa korkuyorum da biraz.
Kendinizi bu kadar alçalttınız mı Yosef?
Doğrultma la keşi adama. Şerefsiz herif ya. Bu kadar mı alçak olur ya bir belediye başkanı?
Ama ama bak tansiyonum yükseliyor, bayılabilirim, bana silah doğrultmazsa.
Benim anam, benim anam daha döndü, daha da.
Neden daha
Arkadaşım rica... Bakın beyefendi beni korkutuyor, korkuyorum yalnız.
La oğlum tamam la tutma lan sen de.
Hayır, bize bakmadılar Yosef.
Git kapıya git. Kapıya git kapıya, ne adamı silah tutuyor. Kameraman lan bu.
Bize bakmadılar.
Şerefsiz adam. Vallahi biz zaten hep dışlanmışız. Bizim dağa çıkma sebebimiz la şehre geldik iş yok.
Hı hı.
Hep bir dolandırıcılık.
İşleri zorlaştırın.
Ya gel gidelim şuradan, çok ses geliyor ya.
Evet.
Gel azıcık arkaya kaç.
İşleri zorlaştırın.
Bunları. Dur lan sen de silah tutma lan. Gel.
Sonraki size gelir Yosef.
Silah, evet arkadaşlar bir silah çatışma sesi geldi sanki.
Oturun şey valla. Valla kusura bakmayın hani biz çay kahvemiz yok.
Ee, sorun yok, sorun yok.
Vallahi çay kahve yok, bir şey ikram edemeyik.
Sağ olun, sağ olun.
Şöyle geçin dur, masada konuşuyormuş gibi yapayım. Dur la dur. Heh. Şöyle çek beni.
Arka kapıya bakabilecek var mı?
Valla kusura bakmayın bir şey ikram edemeyik.
Ben geçeyim içeriye.
Orada su var, istiyorsan su iç.
Abi her yere ablukaya alın.
Peki sağ olun, sağ olun.
Arka kapıya falan bakın.
Sağ olun, sağ olun.
Ha tamam mı? Neyse işte dur ben size mikrofona geleyim. Neyse işte
Okey.
Biriniz geçsin.
hep bir şerefsiz düzen var. Bunlar çalıyor, bunlar oynuyor.
Hı hı.
Ulan para isteyik yok. Bankadar zaten adam soyuyor. Ad beş veriyor, yirmi istiyor. Bak iş istiyor yok. Ekmek yok, para yok. E ne yapacak biz? Ne yapak? Sen söyle kardeş, ne yapak?
Siz de haklısınız tabii.
Hep dışlandık ya. Hep dışlandık. Ama bu Gogo geldi dedi ki yok işte bunlar geçecek artık. Gogo geldi adalet olacak. Eşitlik hakların kardeşliği. Bilmem ayrımcılık olmayacak, ırkçılık olmayacak.
Hı hı.
Ulan sıçtı ağzımıza adam iki günde. Polis baskınları arttı.
Evet, evet.
Polis üstümüze oynuyor. Asker üstümüze oynuyor. Kafamızda helikopterler uçuyor. Biz de artık dedik.
Siz de şikayetçisiniz tabii.
Ha, tabi la şikayetçiyiz, af getirecek dedi. Nerede af? Ortalıkta af yok.
Evet.
Biz de hakkımız sesimizi duyurmak için böyle bir eyleme kalkışmışız.
Evet arkadaşlar duyduğunuz gibi eee Gogo Başkan denilen başkanımız eee arkadaşlarla verilen sözleri tutmadığı için arkadaşlar böyle bir eyleme kalkışıyor.
Evet çek. Biz burada hakkımızı arayık. Oğlum Gogo iki, iki yıkan, oğlum iki elim yakanda vallahi billahi seni bulacağım.
Evet.
Görecek o Gogo. En çok şu sinirli zaten Gogo'ya.
Evet.
Şu var ya bak şu.
Ee,
Şu maskeli arkadaş da.
Aynen onu var ya öldürecek.
Evet.
Yosef Bey.
Onu sakın Gogo'yla.
Lay kardeşim, burada
Yosef Bey.
Gel azıcık da sen konuş kardeş gel.
bize va ee, kamera canlı mıdır?
Ahmet. Canlıdır canlıdır.
Evet, evet canlıdır canlıdır.
Ha, ca- canlı mıdır?
Ya buradan buradan neyse selam söylemeyeceğim.
Ee,
Tamam.
ta tabii tabii.
Evet. Evet.
Bize o kadar vaatte bulunuyor, o istiyor, her şey istiyor, verdik, af gelecek dedi,
Seslenme.
Alçak puşt.
getirmedi.
Arabalar
Vallahi öyle. Hala bize bize bir özgürlüğümüzü vermiyor.
Evet.
Biz dağlarda eşkıya gibi gezik.
Evet, evet doğru. Peki beyefendi bunu daha başka bir yöntemlerle konuşmanız, eylem yapmanız daha güzel olmaz mıydı?
Vallahi puş götünün rahatına bakıyor. Oturdu orada koltuğa. Bizim ne yanımıza geliyor ne gidiyor.
Hı hı. Evet.
Seçimlerde iyiydi tabii sıkmalar, vaatler.
Tabii o istiyordu da.
E hadi çıkar
kaçırmadı.
Merak etme.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buradaki soyguncu arkadaşlar,
Çıkar göster.
Sana ne kardeş?
pardon, pardon eylemci arkadaşlar,
Bremen çıkar göster.
Vallahi sıkıntımı var.
ee, Gogo başka koltuk sevdası için başı geçmiştir.
He, sana ne kardeş?
Verilen hiçbir sözü tutmayacaktır.
Kardeş sana ne, bir sıkıntım var.
Biz de bu yüzden bu eylemi yapıyoruz.
Kızıl kafa.
Bize verilen sözler de tutulmuyor dedi
Kızıl kafayı.
Ya tutulmuyor baba.
diyorlar. Tamamdır. Ben biraz terledim de bir su falan bir şey varsa alabilir miyim biraz?
Lan.
Vallahi İsra İsrail yapımı bir kola vardır.
Ah.
İstersen.
Olur olur olur. olur.
Bak dövüşürüz.
Ah, tansiyonum düşüyor.
Şöyle uzatayım, alayım.
Ah, çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ
Ne demek baba?
Arkadaşlar içeri girin, içeri girin. Sokağa çekiyoruz, içeri girin.
Kızıl kafa ben de sevgilim sen.
ol. Oh, Allah iyi geldi.
Bak.
Tabii tabii.
Ah. Evet, söylemek istediğiniz başka şeyler var mı? Başka konuşacak arkadaş falan.
Ya biz bizim tek istediğimiz vaatler tutulsun. O kadar o istemeyi biliyor.
Tamam. Evet, buradan
Vaatlerini yerine getirsin.
tabii buradan tamam.
Arkadaşlar ufaktan röportajı bitirelim.
Evet.
Burada canlı yayından da seslendik Gogo Başkanımıza.
Getirin.
Gogo Başkan da bizi duymuştur. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur.
Sen can yanma.
Biz yavaştan çıkalım.
Ben.
Sadece
Evet, kapıları açıyorlar. Ah! Rehine'ye mi sıktı? Hayır, tamam, Rehine'ye sıktı.
Zeynep ses.
Rehine'ye vurdu galiba. Ama bir tanesi arabaya bindi. Çek çek burayı çek burayı çek burayı çek burayı çek.
Helikopter emir bekle.
Çek burayı çek. E, bir tanesi arabaya bindi. İ- İkileri arabada bekliyorlar. Ah, bir tane rehineyi sıktı galiba. Oradan kan çıktı. Kan lekesi gördük orada. Evet arkadaşlar, içeride e, kritik olaylar oluyor şu anda. Ya, arabalarını hazırlıyorlar. Kapıları açıp kapatıyorlar sürekli. Rehineleri gösteriyorlar bize. Evet, şu an e, öbür arkadaş da arabadan çıktı.
Çıkaracaklar bırakın. Sizi de ne kadar
<clears throat> Evet, şu an rehineleri gösteriyorlar.
yani buna yapacak bir şey yok.
Evet, şu an rehineleri gösteriyorlar polise. Rehineler içeride, başlarında da iki tane eleman var. Herhangi bir şeyde kafalarına sıkacaklar onları. Evet, bir araba bastı gidiyor. Evet, bir araba bastı gidiyor. Bir araba çıktı. İkinci araba da çıktı kaçtı. Biz kaldık.
Polisleri takip ediyoruz. Zırhlı bir araçla. Ve şu an yönerge havaalanına doğru gidiyor galiba.
Neresi orası? Sizce G Ü'ye mi gidelim yoksa araçla mı? Tamam. O zaman buradan
E, şu anda havaalanına vardık. Evet, aşağıya iniş arıyorlar şu anda. Bu arada atlayacaklar sandık ama atlamadılar. Başka bir yoldan giriş arıyorlar şu anda. Evet, biz onları takipteyiz.
şimdi sağ solu iyi kontrol etmesi.
Peşinde tarafçı. Evet, suçluların havaalanında olduğu söyleniyor. Havaalanına vardık ve polis memurlarıyla beraber arayıştayız. Evet, ateş sesleri geliyor sol tarafta. Keleşlerle tarıyorlar. Sıkıyorlar. Biz de mi sıksın? E, uçakla kaçıyorlar sayın seyirciler. Uçağı aldılar. Başardılar. İnanılmaz bir şekilde. Uçağı uçurup gittiler sayın seyirciler. Arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi polis teşkilatımızın yanındayız. Bugün sıfır kayıplı bir e, operasyon gerçekleştirdiler. E, gönül isterdi ki suçluları da tamamen yakalayabilelim ama suçlular e, kıl payı bir şekilde elimizden kaçtı. Evet, şu an operasyonu yöneten e, komutan yanımda. Komutanımız e, soruyoruz. E, neden hani bu neden yakalayamadık sizce komutanım suçluları?
Ee, bizim amacımızın ilk öncelikle rehinelerin güvenliği. Gerekli anlaşmalarla beraber rehinelerin güvenliğini, can sağlıklarını kontrollü bir şekilde ele aldık. Ve şu an sağlık durumları yerinde. E, sağlık kontrollerinden geçiyor rehineler. Bizim ilk önceliğimiz rehinelerdi. E, suçlular kaçtı fakat e, belirli şüpheler dahilinde araştırmalarımız devam edecek. E, aslında başarılı bir operasyon diyebiliriz. E, Merkez Bankamız e, bununla alakalı güvenlik kayıtlarını bizimle paylaşacaktır.
E, operasyon daha bitmiş değil. E, suçlular elbet bir gün yakalanacaklar ama rehinelerimizin can güvenliği yerinde olması bizim için sevindirici bir haber.
Evet. E, rehinelerin can güvenliğini baş yüzde yüz bir şekilde sağladığınız için biz de halkımız adına size teşekkür ediyoruz. E, peki bu suçluların e, devamlı bir şekilde bu eylemleri gerçekleştireceğini düşünüyor musunuz? Çünkü içeride e, belediye başkanını tehditler savurdular bize yaptıkları röportajlarda.
E, arkadaşlar bu bir terör eylemi. E, bu aşikar. Belediye başkanlığına yapılmış bir komplo. E, ne amaçla, neye hedefledikleri tam belli değil arkadaşlarım. E, görüşme esnasında bunu anlayamadık. Bu işi para için yapmadıkları aşikar. E, para için yapsalardı farklı bir şekilde de başvurabilirlerdi bu işe. E, Merkez Bankası'nın soyma girişimi şu şekilde oluyor. Ses getirmek ve komploya alet ederek belediye başkanını düşürmeye çalışmaları. Şu an anlayabildiğimiz e, ve gerekli tespitlerimizde bu açık bir şekilde göz önünde bulundurulabiliyor.
Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Ee, kolaylıklar gelsin size.
E, teşekkürler.
Her zaman böyle operasyonda başarıları diliyoruz. Evet arkadaşlar.
E, şunu şunu demek istiyorum.
Son.
E, buradaki başarı sadece bizlerin değil, bütün emniyet teşkilatının, bütün polis memurlarının başarısıdır. E, bunu da eklemek istiyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Evet. E, halkım adına o zaman biz, ben de burada bütün emniyet teşkilatına ve bütün memurlarımıza bu operasyonda e, bizi hem koru, bizim de e, korumaya çalıştıkları için hem de operasyon yönetmeye çalıştıkları için, başarılı bir operasyonla yönettikleri için hepsine teker teker teşekkür ediyorum. E, başarınızı devam diliyorum.